Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için çok güzel öğretici bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Soruya başlamadan önce soruda kullanacağınız formülleri sizin için vermek istiyorum. İlk olarak ikinci dereceden bir denklemin kökler çarpımını biz nasıl buluyorduk? Bir ona bakalım. Arkadaşlar, ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi ikinci dereceden bir denklemdir. Bu ikinci dereceden denklemin kökler çarpımı, kökleri x1 ve x2 olsun. X1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dır. Kökler toplamı x1 artı x2 de eksi b bölü a'ydı. Bununla pek işim yok. Bir de arkadaşlar soruda kullanacağım bir formül daha var. O da şu. Kök içerisinde m ile kök içerisinde m'i çarptığınız zaman kökler birbirini götürür, ne elde edersiniz? M elde edersiniz. Daha doğrusu bunu aynı kök içerisinde çarparsanız kök içerisinde m kare gelir. Buradan da m elde etmiş olursunuz. Bir daha şunu da vereyim. Kök a ile kök b'yi çarptığınız zaman bunu aynı kök içerisinde a çarpı b şeklinde yazabiliyorsunuz. Şimdi bu formülleri bildikten sonra soruyu rahatlıkla çözebilirim. Bakıyorum soruma. X kare eksi m eksi 3x artı 4 eşittir 0 denkleminin kökleri a ve b'dir. Kök a artı 4 bölü b eşittir 2 olduğuna göre m aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Şurada bir payda eşitleyelim öncelikle. Bunun paydasında gizli 1 var. Burayı b ile çarptım. B çarpı kök a artı 4. Hatta bu b'yi de karşıya çarpım olarak atarsam 2b eşit olmuş oldu. Buradaki b'yi kök b çarpı kök b şeklinde yazabilirsiniz, değil mi? Bakın kök b çarpı kök b çarpı kök a oldu. Artı 4 eşittir 2b oldu. Şimdi şurada kök a ile kök b'yi aynı kök içerisinde çarpabilirim. Kök b çarpı aynı kök içerisinde a çarpı b artı 4 eşittir 2b gelir. Peki bu denklemin kökleri a ve b idi. Kökler çarpımını biliyorum değil mi ben? Yani a çarpı b eşittir c bölü a'dan 4 bölü 1'den 4'e eşittir. Bunu da kök içerisine alırsanız kök a çarpı b neye eşit olmuş olur? 2'ye eşit olmuş olur. Buraya getirip 2 yazacağım. Kök b çarpı 2 artı 4 eşittir 2b oldu. Arkadaşlar, burada kök b'ye t derseniz kök b eşittir t. Değişken değiştirme yapacağız yani. Her iki tarafın karesini alınca da b eşittir ne olacaktır? T kare. Bunları getirip burada yerine yazarsam 2t artı 4 eşittir 2t kare oldu. Hepsini bir tarafa topladım. Hatta önce bir 2'ye böleyim. Ondan sonra bir tarafa toplayayım. T kare eksi t eksi 2 eşittir 0 elde etmiş oldum. Çarpanlarını ayırsam 2'ye 1, t'ye t bu eksi olacak. Buradan arkadaşlar t eşittir 2 gelebilir. T eşittir eksi 1 gelebilir. Kök b t'ye eşitti. Kök b eksi 1 olamayacağına göre kök b arkadaşlar 2 olacaktır. Kök b eşittir 2 ise b buradan ne gelir? 4. Yani köklerden bir tanesi 4. Kökün bir tanesini biliyorsam bu denklemi sağlayacak demektir bu kök. Getirip bu kökü yerine yazarsam, yani x gördüğüm yere 4 yazarsam 4'ün karesi eksi m eksi 3 çarpı 4 artı 4 eşittir 0 elde ederim. 20 eksi m eksi 3 çarpı 4 eşittir 0 olur. M eksi 3 buradan 5 gelir. M de arkadaşlar 8 gelir diyebiliriz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.